Türkiye İstatistik Kurumu, Eylül ayı enflasyon rakamlarını açıkladı. Buna göre tüketici fiyatları endeksindeki değişim, iki bin yirmi iki yılı Eylül ayında bir önceki aya göre yüzde üç virgül sıfır sekiz, bir önceki yılın Aralık ayına göre yüzde elli iki virgül kırk, bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde seksen üç virgül kırk beş ve on iki aylık ortalamalara göre yüzde elli dokuz virgül doksan bir olarak gerçekleşti. Yıllık yüzde seksen üç virgül kırk beşlik enflasyon, Temmuz bin dokuz yüz doksan sekiz sonrasındaki yirmi dört yılın zirvesi oldu. Bir önceki yılın aynı ayına göre en az artış gösteren ana grup yüzde otuz virgül yetmiş altı ile haberleşme oldu. Buna karşılık, bir önceki yılın aynı ayına göre artışın en yüksek olduğu ana grup ise yüzde yüz on yedi virgül altmış altı ile ulaştırma oldu. Ana harcama grupları itibarıyla Eylül'de bir önceki aya göre en az artış gösteren ana grup yüzde sıfır virgül sıfır dört ile alkollü içecekler ve tütün oldu. Buna karşılık, iki bin yirmi iki yılı Eylül ayında bir önceki aya göre artışın en yüksek olduğu ana grup ise yüzde dokuz virgül doksan dokuz ile konut oldu. İstanbul Ticaret Odası, İstanbul'da Eylül'de aylık enflasyonu yüzde altı virgül sıfır altı, yıllık enflasyonu yüzde yüz yedi virgül kırk iki olarak açıklamıştı. TÜİK Ağustos'ta aylık enflasyonu yüzde bir virgül kırk altı, yıllık enflasyonu yüzde seksen virgül yirmi bir olarak açıklamıştı. Eylül'de aylık bazda en fazla fiyat artışı yüzde yirmi iki virgül yetmişlik oranla üniversite eğitiminde oldu. yüzde yirmi virgül yetmiş sekizlik artışla doğalgaz ikinci, yüzde yirmilik artışla elektrik üçüncü oldu. Bağımsız akademisyenlerin oluşturduğu enflasyon araştırma grubu, tüketici fiyatlarının Eylül'de bir önceki aya göre yüzde beş virgül otuz, geçen yılın aynı ayına göre yüzde yüz seksen altı virgül yirmi yedi arttığını açıkladı.